Başlarken şu ortasına bir tane üstüne almadan batıyoruz ve çektim. Şimdi 4 tane zincir çekeceğim. 3, 4. Üstüne 2 tane doluyorum. Şöyle tam çekmeden trabzanlarımı yapıyorum ve en son hepsini birden çekiyorum. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şöyle 2 tane doladım ve ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu şekilde. Yine 4 tane zincir çektim. İkili doladım ve trabzanlarımızı yapıyorum. 1, 2, yine 1, 2 tane çekiyorum. En son hepsini birden çekerek kapatıyorum. Bu şekilde toplamda 31 tane yapacağız. 31 tane yaptık. Şimdi ikinci sıramıza geçeceğiz. Bundan önce 5 tane bir zincir çekelim. 5 tane. 4 oldu. 5 yaptık. Üstüne 2 defa alıyoruz. Burayı değil, ilkin değil, ikinciye batacağız. 2 tane şöyle yine aynı şekilde toplamda 3 tane olacak şekilde yaptık ve çektik. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çektim. Yine üstüne 2 defa dolayarak şuraya batacağız. 1, 2. Şöyle üçünü birden çekeceğiz. Bu şekilde kutucuklar oluşacak. 1, 2, 3, 4, 5. Araya 5'er tane de zincir çekiyorum.
1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Artık sıra sonumuza geldik. Şimdi şu sondakine batarak 2 tane yapacağız trabzanlarımızı. 1 ve 2. Kapatıyorum. 3 tane yapıyoruz. Şurada 2 tane yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekerek daha biraz daha çekebilirim. Evet. Şuraya geliyorum. Şu aşağıya kadar kapatıyorum. Bakın şöyle oldu. Döndürüyoruz. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yere batarak 1, 2 tane çekiyorum hepsini. Arada bu defa 7 tane çekeceğiz. 3, 4, 5, 6, 7 tane çektim zincirimi. Yine şuraya batırıyorum. 3 tane olacak şekilde ikili trabzanlar yapıyorum. Bir önceki sıralarda yaptığımız gibi hepsini birden çekiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Aralarında 7 zincir olacak şekilde 4, 5, 6 ve 7 tane oldu. Bakayım. 6, 7, evet. Üzerine 2 defa doluyorum. Ve burada 3 tane ikili trabzanlar yapıyorum.
2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimizi çektik ve artık sıramızı tamamlıyoruz. En sonunda da yine aynı şekilde 3 tane ikili yapıyoruz ve üçünü birden kapatıyoruz bu şekilde. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Arkasına döndüm. Şimdi şuradan alarak 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Ama kapatmıyorum. Hepsini birden çekiyorum. Şimdi arada 10 tane zincir çekeceğiz. 10 tane çektim. Yine 2 tane üstün alıyorum. Deminki içinden aldığımız zincirin içine yine batarak 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Kapatmıyorum. Devam ediyorum. Diğer zincirin içinden yine ikili alarak toplamda 4 tane trabzanı aynı anda çekerek kapatıyorum. Bu şekilde. Arada yine 10 tane zincir çekiyorum. 10 tane çektim. 2 tane doluyorum. Buradan yine şuradaki zincirin içine batarak 2 tane ikili trabzan yaptım. Diğer zincirin içinden de 2 tane alarak oluşturduğumuz 4 tane ikili trabzanı aynı anda çekerek kapatıyorum. Bu şekilde olacak. Şöyle tam göstereyim. Sıra sonumuza geldik. Arada 10 tane zincirimizi çekiyoruz. Şimdi 2 tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir tanesini de şurada zincirin üstüne, hatta evet şöyle batarak üçüncüsünü yapıyoruz ve kapatıyoruz. Bu şekilde olacak. Yine 10 tane zincir çekelim. Dönüyorum. Şu zincirin içine batıyoruz. Düzeltiyorum. Zincir çekmeyelim. Direkt yapalım. Arada 2 tane zincir çekeceğimiz ikili trabzanlar yapacağız yine. Şu zincirin içini dolduracağız. Toplamda 5 tane ikili trabzanlar olacak şekilde. 2 tane yaptım. Kapattım. Yine 2 tane zincir çektim. 1, 2 tane zincir. Bittikten sonra hemen şu yandaki zincirin içine battım ve 10 tane zincir çekiyorum. Şuraya batırıyoruz. Kapatıyorum. Arada 2 tane zincirimiz var. Unutmuyoruz. 1, 2.
Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum en sonunda. 2 defa üstüne doluyorum ve şu en son yapmış olduğumuz bir önceki sıradaki zincirin içine batarak sırayı tamamlıyoruz. Dönüş yapacağız. Bunun için 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekelim. Hatta 4 tane bile yeterli. Dönüş yapıyoruz. Şimdi 2 tane üstüne doladık. Şurada ki ilk boşluğumuz var. Bunun içine batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Çekmiyorum tam olarak. Yine iki defa doladım. Bu defa bir sonraki trabzanların arasına batarak şu şekilde ikisini bir çekiyorum. Araya iki tane zincir çekiyorum. Yine iki defa doluyorum. Bu defa önceki batmış olduğumuz yere batacağız. Bir de şu sonrakinin içine batarak yine ikili trabzanlarımızı oluşturacağız. Arada iki tane zincir çektim. İçine battım. Sonra şöyle bitirdim. Bu şekilde modelimizin üstünü dolduracağız. Araya iki tane yine zincir çektim. Yapmaya devam ediyorum trabzanları.
Bu şekilde tamamladık üstünü. 2 tane zincir çekiyoruz. Bitti çünkü. Şu daha önceki yapmış olduğumuz zincirin içine batırıyoruz. Yine 2 tane zincir çekerek aynı işlemi şu modelimizin üstüne de yapacağız. Bitirirken 2 tane zincir çektim. Üstüne alıp zincirin içinden bir tane trabzan yapıyorum ve bitiriyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çektim. Dönüyorum. Şu zincirin dibine batarak bir tane böyle çıtırık yaptım. Arasına da 3 tane sık iğne yapacağım. Şu daha önceki yapmış olduğumuz zincirin içine 1, 2 ve 3. Şimdi atlıyorum. Hatta atlamayayım da buraya yapalım zincir şeyimizi. Yine diğer çıtırığımızı. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şu tam dibine batarak bu çıtırığımızı oluşturalım. Yine şu zincirin içine batarak 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Bu şekilde devam ediyorum. Yakanın üst kısmına tamamladık. Artık şu uç kısımlarına ipimizi takmaya geldi. Şöyle bir zincir çektim. Ucuna da şöyle çiçek yaptım. Bunu şu boyuna gelecek kısmı toplaması için bir sıra öreceğim.
Böyle 1, 2, 3 tane sık iğne, bir tane zincir çekeceğim. Hemen yanına atlayıp yine 1, 2, 3. Bu şekilde burayı tamamlayacağım.